A R N T V'den hepinize merhabalar. Son zamanlarda Irak'ta ve e, Suriye'nin Rojava bölgesinde A B D askerlerine sıkça saldırılar oluyordu. Bu saldırılara misilleme olarak A B D tarafından Irak'ta bulunan Haşdi Şabi güçlerine bir hava saldırısı düzenlenmiş ve bu hava saldırısından sonra Irak yetkilileri yaptıkları açıklamada A B D askerlerinin Irak'tan çekilmesi için çağrı yapmıştı. Bu tartışmalar sürerken bugün bir açıklama da Rusya'dan geldi. Putin'in, Vladimir Putin'in özel temsilcisi, Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev yaptığı açıklamada A B D Irak'tan çekilirse askerlerini Rojava'dan da çekecek açıklamasını yaptı. Şimdi bu açıklamanın detaylarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Rusya'nın devlet başkanı Vladimir Putin'in Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev A B D'nin askerlerini Irak'tan çekildiğinde Suriye'den de çıkacağını öne sürerek Irak topraklarını kullanamadan Suriye'de lojistik desteklemek ve askeri birlikleri bulundurmak imkansız olacak dedi. Rus haber ajansı R I A'ya röportaj veren Lavrentiev, A B D'nin Orta Doğu'daki faaliyetlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. A B D'nin Irak'tan çıkmaya hazır olduğunu bildirdiğine dikkati çeken Lavrentiev, bu konuda Iraklı mesle-, meslektaşlarının kendilerine bilgi verdiğini de aktardı. Lavrentiev bunun ne sürede gerçekleşeceğinin belirsiz olduğunu söyleyerek şunları kaydetti. Şimdilik bu konu lafta kalıyor çünkü Amerikalıların bunu mümkün olan her şekilde erteleyeceklerini düşünüyorum. Çünkü onlar şu anda buna hazır değiller. Onlar zayıflığını göstereceklerini, Afganistan'ın ışığında bunun kötü gözükeceğini düşünüyorlar. Irak'tan çekildikten sonra Suriye'den askerleri çekilecek. Çünkü Irak topraklarını kullanamadan Suriye'de lojistiği desteklemek ve askeri birlikleri bulundurmak imkansız olacak diyen Lavrentiev şöyle devam ediyor. Rusya ile A B D'nin Fırat'ın doğusu hariç Suriye konusunda etkileşimde olmadığını anlatan Lavrentiev, tüm temaslar kesintiye uğradı ve Tanif üssü ile Fırat'ın doğusu dahil tüm planlar artık fiilen gerçekleştirilemez hale geldi ifadelerini kullandı. Lavrentiev, A B D'nin Suriye'deki silahlı muhalif güçlere Rus askerlerine azami zarar verme hedefini e, kurduğunu ve bu güçlere silahlı insansız e, silah silah insansız hava araçları İHA sevkiyatı yaptığını da ileri sürdü. Evet değerli dostlar, e, Vladimir Putin'in Suriye özel tem- temsilcisi Lavrentiev aslında diyor ki Irak'tan A B D askerlerini çekerse Rojava bölgesinden de çekmek zorunda kalacağını söylüyor. Bu açıklama bu anlamı taşır e, kanaatince e, geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.